Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Geçtiğimiz derslerde görünüş çıkarmayı başlamıştık. Hatta görünüş çıkarmanın birkaç komutunu görmüştük. Bu dersimizde kalan son iki komutu göreceğiz. Bu Isometric View ve Advanced Front View komutlarıdır arkadaşlar. Şimdi bunların ikisini inceleyelim. Komutlarımızın pasif olmasının nedeni neydi? Herhangi bir parçamızın açık olmaması. Bunu nereden bakıyorduk? Window kısmının altından bakabiliyorduk. Şu anda ne açık arkadaşlar? Drawing 1. Yani şu anki teknik resim sayfamız açık. Parçamızı çağıralım. File dedim. Open dedim. Ve geldim buradan yaptım uygulamalardan bir tanesini çağırıyorum. Hangisi çağırıyorum? Uygulama örneği 2'yi çağıralım. Evet arkadaşlar, uygulama örneği 2 açıldı. Şimdi geldim buradan dedim ki Drawing 1 dedim. Ve komutlarım ne oldu? Bakın pasifken aktif hale geçti. Şimdi arkadaşlar tamam hocam, yani bir parçanın imalatı için ne gereklidir dedik? 3 görünüş gereklidir dedik en az. Hatta en az demeyeyim de genellikle 3 görünüş yeterlidir dedik. Neden? Çünkü tek görünüşte gösterilen parçalarımız da var dedik. Ya da iki görünüşte ifade edilen parçalarımız da var dedik. 3 ve daha fazla şekilde ifade edilen parçalarımız da vardır. Yalnız sadece bu karşıdan bakışlar bazen yetmeyebilir arkadaşlar. Yani parçayı daha net anlamamız için böyle perspektif görünüşe ihtiyaç duyabiliriz. İşte bu perspektif görünüşü alabilmek için bizim buradaki isometric view komutunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi isometric view komutuna tıkladım. Geldim arkadaşlar parçamın. Ben parçamın bu şekilde mi durmasını istiyorum ya da şöyle mi dursun diyorum. Ya da şu şekilde mi dursun diyorum. Ya da böyle mi dursun diyerek parçamı en müsait şekilde kendim ayarlıyorum. Nasıl iyi? Bu şekilde iyi dedim. Geldim arkadaşlar bir yüzeyi seçtim. Herhangi bir yüzeyi seçebilirsiniz. Fark etmez. Sizin kendi ayarladığınız görünüşü buraya otomatik olarak atar arkadaşlar. Ve boşluğa tıkladığım zaman ne olacaktır? Benim perspektif görünüşüm teknik resim sayfama gelecektir. İzometrik view komutunun kullanımı bu şekildedir. Yani öyle çok da ekstrem bir durumu yoktur. Şimdi diğer komuta bakalım arkadaşlar. Diğer komut neymiş? Advanced Front View. Hocam bizim Front View komutumuz var zaten diyebilirsiniz. Arasında hiçbir fark yoktur. Tek fark şudur. Komutu çalıştırdım. Bana burada görünüşün adını soruyor. Yani ne yazabiliriz? Bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. İşte diyebilirim ki Yardımcı görünüş diyelim mesela. Ben parça çizimini 1/1 istemiyorum da 2/1 olsun dedim. Buna OK dediğimde bakın 2/1 hemen 2 olarak yazdı. Şimdi çizimime geldim, dedim ki bu görünüşten başla dedim. Bakın arkadaşlar 2/1 ölçeğinde şöyle bir boşluğa tıklayayım. Ben ne yazmıştım? Yardımcı görünüş yazmıştım. Ki bu yeterli gelmiyor sanırım. Ya da Ş harfini göstermiyor olabilir. Onu da söyleyelim. Bu yazıları nereden değiştireceğimizi ileriki videolarımızda göreceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Başka ne yapmıştık? Bir de 2/1 ölçekte olsun demiştik. Ölçeği nereden biliyorum? Scale'den. Scale demek ölçeklendirme demektir arkadaşlar. Yani Advanced'ın normal front view'den tek farkı bu diyebilirim size. Evet arkadaşlar, örneklerimizi yaptık. Hatta bunu da kayıt da edelim. Nereye edelim? Masa üstüne ediyorum ben. Buna dedim ki Isometric View. Evet arkadaşlar, Isometric View olarak kayıt ediyorum bunu. Kaydettim. Evet, bu dersimizde neleri görmüş olduk? İzometrik görünüşte Advanced Front View komutlarını işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.